Peki bu mıncıklanma meselesi ortak noktamız olduğu için soruyorum. Ben de mıncıklamayı çok severim. Sevdiklerimi mıncık mıncık severim.
Ama mıncıklamadan ne anlıyorsunuz ki hayattan?
Değil mi? Ben de bunu soruyorum.
Evet.
Mıncıklamadan sevmek ne demek ben de bilmiyorum.
Dokunmadan, temas etmeden, sıkıştırmadan olmaz ki.
Evet. Evet. İki dokunacaksın yani.
Kesinlikle.
Ne oluyor? Çok mu sinir bozucu bir şey oluyor Ceyhun'la aranızda bu konuda?
Ceyhun artık şey, Ceyhun şöyle yapıyor, e, düz duruyor, sabit ve bitmesini bekliyor bence.
Çok tatlı. Ha öyleli yani bitsin artık ve...
Yani bence öyle yani çünkü artık teslim olmuş durumda ve hani okey tamam bitsin ve <chuckles> şey var ya öp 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 do yani ben o sırada.
Aa. Başa gelen çekilir.
<chuckles>
Çok güzel. Ne kadar oldu?
Bizim çok oldu ya.
Evet, sizin çok oldu gerçekten.
iki bin on ikide e, ilişkimiz başlamıştı. iki bin on beşte de evlendik.
Maşallah.
Evet. <chuckles>
Nasıl gidiyor peki?
Yani güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Bence e, biz ilk başta iş arkadaşı olduğumuz için e, o şeyi çok iyi kotardık gibi geliyor.
Evet.
Yani hem arkadaş olma hali, hem hayatı paylaşma hali, hem sevgililik hali. E, seviyoruz hepsinden birer parça almayı. Çünkü e, dönem dönem değişebiliyor aslında bu bence.
Evet.
Yani bazen çok arkadaş oluyorsunuz, bazen çok sevgili oluyorsunuz.
Tabii.
Bazen ne bileyim çok da tartışıyorsun da tabii ki yani.
Zaten bence tadı tartışıp oradan güçlenerek çıkmak.
Evet.
O sevgililik halinden gene böyle büyük bir romantizmle çıkıp oradan birlikte üretebiliyor olmak.
Evet. Evet.
Bu müthiş bir şans bence.
Bize çok fazla şeyi söylüyorlar. Ben ona çok kırılıyorum artık aslında. Ee, sıkılmıyor musunuz böyle sürekli birlikte olmaktan falan?
Sıkılmak.
Yani e, bence öyle bir şey değil yani ilişki ya da e, tabii ki herkesin dinamiği çok farklı, evet ama e, ilişki öyle bir şey değil yani.
Bence de.
Zaten hayatı paylaşamazsak birlikte ne yapacağız yani? İki tane mum yakıp yemek mi yiyeceğiz? O romantizmi mi yaşayacağız? E, bitiyor ama romantizm de bir yerde.
Evet.
Ve o arkadaşlık, e, o birbirini besleme hali, bir kere biz aynı dili konuşabiliyoruz. Bu bence çok keyifli bir şey yani.
Birlikte kurduğunuz en büyük hayaliniz ne?
E, şu an için çocuk yapmak diyormuş.
İstiyor musunuz?
<laughs> Yani evet, çok istediğimiz bir dönemde olduğumuz için.
Bu çok riskli bir soru. Ben sormayı çok sevmiyorum.
Evet.
Yani bazen e, bir kadın anne olmak istemeyebilir. Ben bunu çok doğal karşılıyorum.
Tabii ki.
Ve çok cesur da karşılıyorum bu hareketi.
Yüzde yüz.
Yani sırf toplumun e, bu sürecinin bir parçası olmamak adına iç sesini dinleyip hayır ben anne olmak istemiyorum diyen kadın.
Hı hı. Evet. Biyolojik saatim geldi falan diye.
Aynen. Hani burayı da çok cesur ve kadın buluyorum bu tavrı da.
Hı hı. Tabii, tabii ki.
Dolayısıyla hani böyle evli olup da çocuğu olmayı, çocuk düşünüyor musunuz? Bana biraz böyle Ya çok mu zorlama bir soruymuş gibi geliyor. O yüzden onu hiç sormak istememekle birlikte istiyorsanız sağlıklı zamanında olsun inşallah.
Aslında işin, evet inşallah. Yani o tabii ki işin esprisiydi.
Evet.
Ee, tabii ki yani tabii ki en büyük hayalimiz o. Yani hayal, evet hayal aslında bir hayal yani.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ve evet bunu istiyoruz. Allah nasip ederse dediğiniz gibi inşallah sağlıkla sıhhatle olursa çok mutlu oluruz eminim.
İnşallah.
Çok da severiz onu, ondan da eminim.
Kesin.
Ee, ama onun dışında birlikte kurduğumuz çok hayallerimiz var. Ee, çok şeyler yapmak istiyoruz. Aslında şimdi bir tane yapmak istediğimiz bir şey de e, sadece Avrupa'yı e, gezmek bir oyunla, iki kişilik bir oyunla.
Çok güzel fikir.
Türk, hiç Türkiye'de oynamayacağız. Ee, ama e, biz çünkü gezmeyi, seyahat etmeyi çok seven bir çiftiz. E, bunu işimizle de birleştirirsek tadından yenmez diye düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle.
O yüzden bu diyebilirim şu an için.
Çok güzel. Bu arada tabii dijital ortam içinde bazı projeleriniz var. Siz birlikte dijital ortamlarda da çok güzel projeler yapıyorsunuz karı koca.
Yani şöyle dijital ortamda aslında şimdi Ceyhun'la değil ama ben bir YouTube programına başladım.
Aa, çok güzel.
Evet ama daha e, yeni işte çekmeye başladık. Henüz daha yayınlanmadı.
Harika.
Aslında sizi bu konuda çok takdir ediyorum. Yani çok zor bir şeymiş. Çok zor bence yani.
Keyifli. Yaparsın ya. Çok keyifli.
Bilmiyorum o modere etme hali. Yani şey oldum böyle diyorum ki tamam e, şey konuk anlatıyor. Konuğumu dinleyeyim bir dakika birazdan hangi soruyu soracağım ona mı bakmam lazım diye böyle biraz evet bence biraz zamana ihtiyaç olan bir şey.
Haklısın. Üç program sonra toparlar. Evet. Şimdi benim sunuculuk sonrası sohbet programı sunmam hepsi o kadar ayrı şeyler ki.
Hı hı.
Yani bir geceyi sunmak, işte o Master of the Ceremony dedikleri gecenin sunucusu olmak, ödül töreni sunmak e, ya da işte bir firmanın bayi toplantısını sunmakla bir masada oturup sohbet etmek o kadar farklı şeyler ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok evet bence de.
Bazen diyorlar işte ne çok konuşuyorsun. Hatta geçen gün çok hoşuma gitti. Sosyal medyada demişler ki kendini ağırlasın da rahatlasın.
Ya <laughs> çok iyi fikir bence de.
Dedim hiç düşünmemiştim. Çok iyi bir fikir gerçekten. <laughs> Bunu yapmalıyım.
Müthiş.
Gerçekten çünkü sohbet dediğin şey yani sunucu sussun ve konuk konuşsun olursa olmuyor yani yalnız hissediyor konuk kendini.
Hiç anlamsız.
Benim de bir fikir atmam lazım, yalnız değilsin demem lazım.
Yüzde yüz.
Ben böyle düşünüyorum belki sahne sunuculuğundan geldiği için program.
Hı hı.
Ama eminim yani üç dört program sonra sen o kağıtları atıp hadi yani konuşuyoruz.
Atıp değil mi? Evet, öyle olmak istiyorum.
Akışa geçeceksin.
Çünkü yani oyunculukla hiç alakası yok.
Evet.
Yani hani gelen konuğum diyor ki ya ben mesela diyor hani ben de diyor o da bir sunucu olan bir konuğum yapamam diyor oyunculuk falan. Ben dedim ki ben şu an sete gelen böyle ilk defa oyunculuk yapan insanları çok iyi anlıyorum. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyorlardı ama biz onları anlamıyorduk. Ben şu an çok iyi anlıyorum diyorum.
Evet.
<laughs> Zor bir şey yani.
Güzel bir deneyim ama.
Evet, güzel bir deneyim. Ben böyle seviyorum bazen farklı şeyler denemeyi ya da Artık, eee, programın başında konuştuğumuz gibi kendimi zorlamayı, biraz sınırlarımın dışına çıkabilmeyi seviyorum.
Evet.
O yüzden böyle değişik değişik şeylere el atmaya başladım. Herhâlde devamı da gelir.
Peki şahsi hayatında sınırlarının dışına çıkmak için ne yaptın? Kimliğin, karakterinle ilgili mesleki anlamda sormuyorum.
Duruşumu biraz değiştirdim. Eee, çok daha, emm, affediciydim. Eee, çok daha tolere ediciydim.
Hmm.
Eee, çünkü hep duygusal bakıyordum her şeye. Eee, kıyamamak çok vardı. Biraz onu değiştirdim. Çünkü artık çok yara aldığımı fark ettim ve gerçekten hayat çok hızlı geçiyor.
Evet.
Bunu da bir anda fark ettim.
Evet.
Eee, hani iyiydi yirmili yaşlar da, hani otuzdan sonra hele biraz daha da ilerleyince baktım ki çok hızlı geçiyor. Ben çok kıymetliyim. Eee, e, bana kıymet veren insanlara zaten kıymet vermeye devam edeceğim. Dolayısıyla bir sakıncası yok kendimi değiştirmemin, duruşumu değiştirmemin.
Evet.
O yüzden, eee, bu diyebilirim yani.
Biz ona büyümek diyoruz.
Evet, bence de. <chuckles>
Bende de yaş aldıkça bu oluyor gerçekten. Yani böyle karşımdaki insanın gözyaşına ve özrüne o kadar uzun zaman bırakmışım ki kendimi hayatın içinde bir sürü insana.
Evet.
Ve hep sonuçta yara alan, sonuçta etiketlenen ben olmuşum yani hikayede. Süreçte kimin ne yaptığıyla hiç ilgilenilmemiş ama sonuçta noktayı koyan, etiketi yiyen olmuş.
Maalesef öyle oluyor.
Ee, o zaman şey oluyorsun, hayır yani hakikaten şey lafı vardır, çok severim.
Hı hı.
Karşındaki bir şeyi bir kere yapınca hatadır yani o, ama ikincisi tercihtir der ya.
Kesinlikle.
Ben bu cümleye de artık inanmıyorum. İlk yaptığında aslında o bir tercih.
Ama yine de, eee, hata yapılabilir bir şey hâlâ benim için.
Yüzde yüz.
Eee, o yüzden hata ola yani ben hâlâ hata olabilir diye düşünüyorum ama gerçekten ikinciyi yaptığında artık tercihtir. Tabii ki hatanın ne olduğuna da bağlı bu arada.
Evet.
Yani her hata için belki aynı şeyi konuşamayız ama belki o tolerasyonum hâlâ bir tık var ama ikinci, ı-ıh, yani öyle bir şey değil hayat.
Aynen. Olsun. Aynen.
Gerçekten boşa geçiyor zaman zaman. E, ben ben niye kıymetli değilim ki?
Evet.
Ben herkese kıymet veriyorum.
Tam olarak öyle. İşte zaten benim artık ona inanmadığım yer şu. İnsan gerçekten sevip saygı duyunca o hatayı yapmıyor.
Evet, o da doğru. Ben yapmıyorum mesela.
E, ve yap mesela. Dolayısıyla o hata değil artık kaybetmeye göze alınmış bir hamle oluyor gibi geliyor bana.
Evet, doğru.
Hani bu, bu da böyle.
Doğru, birçok şey için evet, doğru.
Aynen, çünkü ben de mesela kaybetmeyi göze aldığım kişiye hata yapıyorum artık.
Evet, doğru.
Hani şey vardır ya, seni sevmediğimi düşünüyorsan kesin sevmiyorumdur. Hani oralar netleşince diyorsun, <laughs> benim, benim mottom.
Çok doğru bence ya.
Bana bazen diyorlar ki siz çok huysuzsunuz, öyle diyor bazıları ama biz sizi çok seviyoruz diyorlar.
<laughs>
Diyorum ki çünkü seni seviyorum, sen de beni seviyorsun.
Evet ama o huysuz diyene bak.
Onu sevmediğim için ona huysuzum ve çok iyi. Bu çok iyi bir şey.
Böyle olsun zaten.
Duygum geçmiş yani ona.
Evet, O öyle desin zaten, sorun yok yani.
Evet. Evet.
Evet.
Korkmuyorsun ondan sonrasında.
Ama eskiden böyle değildim işte. Yanlış anlaşılmak telaşı, eee, yani neden sevmesin ki insanlar beni telaşı.
Değil mi?
Yani şeyden dolayı o da, herkes beni sevsin diye değil ama hani kötü değilim, kendimi biliyorum ya.
Evet. Evet.
Yan, yine aslında yanlış anlaşılmakla ilgili bir telaşım vardı bence.
Evet.
Şimdi bunu çok güzel becermeye başladım. Önemli değil, anla-, yanlış anlaşılabilirim. Bence hiç sorun yok. O, o noktadayım yani.
Çünkü doğru okunuyorsun aslında. Yanlış anlaşılmıyorsun.
Evet. Süper.
Doğru okunuyorsun.
Doğru insan mı doğru okuyor acaba?
Tam, tam olarak öyle. Yani doğru okunuyorsun.
Evet.
Yanlış anlaması gereken yanlış anlayıp mesafesini belirliyor aslında.
Süper, çok iyi.
Bence çok tatlı bir şey. O zaman ilişkiler daha dürüst bir yere gidiyor.
Kesinlikle.
Hani bu beni sevmiyor, ben ona bulaşmayayım dedirtebiliyorsan birine bu güzel bir şey.
Çok iyi. Bence de.
Bana yıllar önce demişlerdi herkesi sevmek zorunda değilsin, herkes seni sevmek zorunda değil diye.
<laughs> Peki.
Bana çok acımasız bir cümle gelmişti. Yaş aldıkça buna çok katılıyorum.
Yo, öyle. Ben de çok katılıyorum. Hiç, hiç, hiç önemli değil. Yani biz zaten sevdiklerimizle hayat güzel.
Evet.
Bizi sevenlerle ve sevdiklerimizle hayat güzel.
Aynen.
Kafi.